Sizce öz eleştiri nedir?
Bence öz eleştiri insanın kendi kendisini eleştirmesidir. Olumlu veya olumsuz olarak.
Peki öz eleştiride insanların kendini yalan söylediği, kandırdığı oluyor mu sizce?
Olabilir çünkü bazıları kendisini eleştirirken biraz daha insaflı davranıyor olabilir. Gerçeği yansıtmayabilir.
Peki fazla öz eleştiri yapmanın sonuçları ne olur sizce?
Fazla öz eleştiri yaparsanız bir kere, ya olumsuz yönde mi?
Yani fark etmez.
Olumsuz yönde sürekli kendinizi eleştirirseniz psikolojiniz bozulur. Çok iyi sonuçlar doğurmaz. Ama olumlu yönde de fazla yükleme yapılmamalı bence.
Yani çok teşekkür ederiz.
Ego yükselir o zaman da.
Çok teşekkür ederiz. İyi dersler.
Rica ederim.
Girişelim.
Girsene.
Hocam, size soru soracağım.
Bizim daha Sor.
Hocam, hiç kendinize öz eleştiri yapıyor musunuz?
Çok.
Peki öz eleştiride kendinizi kandırıyor musunuz?
Hayır.
Her zaman.
Hemen döverim.
Peki öz eleştiri nedir sizce?
Kişinin kendi
Eleştirmesi.
Yani
Teşekkür ederim bana
öğrettiğin için. Öz eleştiri kişinin hem olumlu hem olumsuz yönlerini eleştirebilmesidir. Yani ben kötü, yani dört dörtlük bir insan değilim. Kötü özelliklerim de vardır elbet. Bunları kabulleniyorum. Mesela derste konuşanları ceza veriyorum değil mi?
Bravo!
Evet hocam.
Eleştiri yani yaptığın olayların ya da özelliklerinin şeysidir. Hani kendince bir muhakemesi gibi bir şeydir eleştiri.
Teşekkürler.
Peki öz eleştiri nedir?
Öz eleştiri de yani diğerine eleştiriyi genel olarak herkes yapabilirsiniz. Öz eleştiri kendi karakterine, kendi davranışlarına alakalı, kendi düşünceleridir bence.
Arada sırada kendinize karşı öz eleştiri yapıyor musunuz?
Yapıyorum. Yapıyorum.
Peki ne kadar derecede yapıyorsunuz?
Yani biraz fazla yapıyorum bazen. O da aslında çok iyi bir şey değil bence.
Evet. Nasıl sonuçlanıyor fazla fazla öz eleştiri yapmak sizce?
Ya o zaman artık hareketlerin ya da konuşma tarzını bile değiştirebileceğin noktalar oluyor yani. Hani ben keşke bunu söylemeseydim, keşke böyle davranmasaydım gibi. O da biraz insanın kendi şeyini yaralıyor.
Fazlası zarar yani.
Evet, fazlası zarar.
Hiç öz eleştiri yapmayan birisiyle sağlıklı bir iletişim kurabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Hayır. Yani çünkü hiç öz eleştiri yapmıyorsa yani bence biraz böyle narsist bir insan olabilir. Hani hiç dışarıdan kendini izlememiştir. O zaman da çok sağlıklı bir ilişki olmaz diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok memnun oldum.
Eleştiri,
İyi şeyleri düşünmek gibi kendinle ilgili ya da başkasıyla ilgili. Aynı zamanda kötü şeyleri de düşünebilmektir. Ama tabii bunu söylemenin yolları var bana kalırsa. Yani.
Kırıcı ya da düzgün bir şekilde.
Aynen. Düzgün bir şekilde söylemek önemli bence.
Daha mantıklı.
Evet.
Peki öz eleştiri nedir?
Öz eleştiri de insanın kendisiyle ilgili kötü şeyleri düşünebilmesi. Ha, bilmiyorum, yeteri kadar olgun bir insansa başkasına da söyleyebilir. Yani sırf kendisine kalmasındansa bence.
Peki kendinize karşı öz eleştiri yapıyor musunuz?
Yani yaptığımı düşünüyorum. Herkes kadar. <laughs> En azından.
Peki hiç öz eleştiri yapmayan biriyle sağlıklı ilişki kurulur mu sizce?
Yani kurulabilir bence. Niye kurulmasın? İletişimin şeyine bağlı, miktarına bağlı yani. Merhaba merhabaysa kurulur ama oturup da kahve içmem büyük ihtimalle onunla.
Ya da bir ilişkiye kurmazsınız arkadaşlık
Ya tabii ama şöyle de bir durum var. Ya herkesin öz eleştiri yapıp yapmadığını dışarıdan bilemezsin yani.
bilemem. Evet, bilemem.
Biraz konuşman lazım. Ondan sonra ilişkini keser misin? Büyük ihtimalle.
Fazla öz eleştiri yapmak nasıl sonuçlar verir?
Ya bence bilmiyorum, onun bir sınırı olması lazım. Çünkü çok fazla da öz eleştiri yaparsan bu sefer hani psikolojik olarak kendine zarar vermeye başlarsın diye düşünüyorum. Yani onun da bir limiti olması lazım bence.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Eleştiri nedir?
Eleştiri bir davranış sonucunda bir olaya karşı olabilir. Yani bir önerge getirmek, daha iyi olabilmesi için yorum yapmak kendince. Budur.
Peki öz eleştiri sizce nedir? Tanımı olarak ne söylemek istersiniz?
Öz eleştiri kişinin kendini yorumlaması, daha iyi olmak için bir şeyler eklemek veya eksiltmek için kendini göz önünde bulundurup bir şeyler söylemesi, yorumlaması kendine.
Yapan bir insanın ayrıcalıkları nelerdir?
Canım öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rona'yı ben dükkanımızdan tanıyorum. Sürekli tavuk dönerimi yer arkadaşlar. Çok sağ olsun. Canım kardeşim, öz eleştiri yapan insan adı üstüne hatalarını fark eder, hatalarını keşfeder. Nerede hata yaptım diye kendine sorar. Sonra da o hataların çözümü için bir düşünür. Mesela ben bazen çok mu konuşuyorum diye düşünüyorum. Hata mı yaptığımı söylüyorum. Ama hata yapmıyorum. İşimde gücümdeyim. İşim için konuşmam gerek. İnsanlarla iletişim yapmam gerek.
Evet.
Bu gibi şeyler. Hatanı keşfedersin. Düzeltimi için bir hani yollar ararsın. Yollara başvurursun. Bu. Faydalı olacağını düşünüyorum her insan için. İnatlaşmamak lazım. Hatanı kabul etmek lazım. Rica ederim canım.
Teşekkür ederim.
Kendinize